Aşağıdaki tabloda bir fabrikada çalışan personellerin sayıları ve yüzdelik dilimleri verilmiştir. Buna göre bu fabrikada çalışanların dağılımını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi baktığımız zaman bize yüzde beşlik ve yüzde yirmilik değerler verilmiş ve karşıları boş. O zaman yirmi, kırk ve iki yüz kırkı toplarsak yüzde yetmiş beşlik kısmı elde edeceğiz. yirmi ile kırkı toplarsak altmış, iki yüz kırk ile toplarsak üç yüz. Şimdi üç yüz kişi yüzde yetmiş beşe eşit dedik. Ee, en küçük değerimiz burada yüzde beş görünüyor. yüzde beşin değerini bir hesaplayalım arkadaşlar. yüzde beş ne kadar olacaktır diyelim. X buradan ne çıkar arkadaşlar? Gördüğümüz gibi üç yüz yetmiş beşin dört katıdır. O zaman e, X de beşin dört katı olacak, yani yirmi. Demek ki yüzde beşlik kısım yirmiye eşitmiş. Yani şurası yirmi ise gördüğümüz gibi o zaman burayı da yüzde beş olarak yazabiliriz. yüzde yirmi. yüzde yirmi yüzde beşin dört katı arkadaşlar. O zaman şurası seksen olacaktır. seksen yüzde yirmi ise kırk yüzde ondur. Aynı şekilde iki yüz kırk da arkadaşlar kaç katı? kırkın altı katı mesela. O zaman burası da yüzde altmış olacaktır. Peki şimdi bakalım tablomuzu doldurduğumuza göre tamamı, yani yüzde yüzü kaç kişi arka, yüzde yüz daha doğrusu üç yüz altmış dereceyle gösteriyoruz. yüzde beşi kaç olur onu görelim. yüzde beş kaç derece olacaktır? X buradan on sekiz derece çıkıyor. Mesela yüzde beş ne var? Bölüm şefimiz var. Bölüm şefimizin rengine baktığımız zaman on sekiz derece olması gerekiyor. Yani şu rengimiz on sekiz. Evet on sekiz. Burada on beş olmadı. Burada otuz olmadı. Burada yirmi olmadı arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yerine yazarsak A şıkkını sağlayacaktır.